Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Esmen Paşa ile bugün yemek yapacağız. Değil mi Esmen'im? Sinekler yemiş Esmen Paşa'yı. Burada da gördüğünüz gibi mutfak eşyaları var ve biz yemek yapacağız. Hadi başlayalım. Önce ne yapacağımıza karar verelim. Ne yapsak? Burada meyve ve sebzelerimiz var. Şöyle dökelim. Neler varmış? Evet. Üzüm var. Brokoli var. Havuç var. Bunlarla çorba yapabiliriz. Ve bu elma. Bize domates gerekli. Domatesimiz de burada. İşte domatesimiz burada. Hadi yapmaya başlayalım. Şimdi önce şuradan şöyle ocağımıza yakınlaştıralım. Tenceremiz vardı. Esmen, tenceremizi ne yaptın aşkım? Ne yaptın anneciğim tenceremizi? Neyse, şuradan alalım dolabın üstünden. Aşkım çok dağıldı buralar ya. Esmen olunca böyle oluyor işte. Dağınık bir mutfağımız var bizim. Dur. Dur anneciğim. Şimdi Esmen'im. Tahtamız nerede? Kesme tahtası. Dur aşkım. Şimdi bunları bıçak. Evet. Bıçak da burada. Önce domatesden başlayalım. Çek ayağını. Çek anneciğim ayağını. Evet. Güzelce şöyle keselim. Daha sonra Esmen'in bakışları. Ve bunu katalım. Yarım olsa yeterli. Biraz da havuçtan doğrayacağım ben. Ama diğer havucumuz bu çok büyük. Biz de biraz içine mısır katabiliriz aslında. Değişik bir çorba olur. Biraz mısır katalım. Yani adı üstünde çorba, karışık olur bu. Biraz da brokoli katalım. Sağlıklı gayet. Dur aşkım, onları pişireceğiz. Dur. Dur anneciğim. Şimdi bunu ocağımıza katalım ve ocağımızın altını açalım. Aşkım bu niye açılmıyor? Esmen Paşa.